Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, kanalıma hoş geldiniz hepiniz de. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de iyiyim. Çocuklarım, kızım, torunlar var. Onlara yemek pişireceğim arkadaşlar. Sabahtan beri kahvaltı, bulaşık. İşte anca bitti. Öğlen oldu. Öğlen ezanı okundu mu, okunacak mı? Yine de bilmiyorum. Duymadım herhalde. Ee, şimdi yemekleri ocağa bir koyayım ben dedim. Ee, şöyle düdüklü tencerelerim var arkadaşlar. İki tane şöyle büyük düdüklü tencerem var. Bir tane de şöyle küçük düdüklü tencerem var. Üçüne de şimdi ben yemek koyacağım. Ne yapacağım hep beraber hem yapalım hem bakalım ne olacak. Şurada keşkem var arkadaşlar. Biz toplaştık mı, hepimiz bir araya geldik mi böyle keşkek, nohut. Bunları ıslatmıştım arkadaşlar. Keşkeğimi, nohudumu önceden ıslattım. Onları şimdi ocağa koyayım pişsin. Burada et var. Biraz kemikli, biraz da şöyle kemikli yağlı kuzu eti var. Biraz da dana eti var. Keşkek oldu mu et oluyor. Biz keşke içine eti koymuyoruz, ayrı pişiriyoruz. Etin suyundan koyuyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Keşkek pişiyor, et, nohut hepsi piştikten sonra etin suyunu koyuyoruz keşkeğin içine, tereyağı, işte ne gerekiyorsa onları koyuyoruz. Etini ayrı yanında yiyoruz. Keşkeğin üstüne koyup, nohudun üstüne koyup, nohut, keşkek üçünü bir arada yiyoruz. Biz böyle yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Yemeğimizi yapmaya başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Önce şöyle kemikli kuzu etlerimiz var. Onları koyalım. Ben eti biraz ılık suya bırakıyorum. Ilık suda kanı çıkıyor. Ondan sonra yemek yapıyorum arkadaşlar. Etimi şöyle düdüklüme aldım. Başını düdüklüde gay kettle'da kaynayan suyu üstüne boşalttım. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi ocağa alayım bunu ben arkadaşlar.
Burada ocağımda kaynayan da şerbet. Şerbet koydum. Tatlı yapacağım. Şöyle peynirli Kemal Paşa tatlısı var. Onu yapacağım. Şerbetimi koydum. Tarifi üstünde var zaten. Üstündeki tarife göre suyunu, şerbetini koydum. Kaynıyor. Onu yapacağım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle birinci düdüklümün kapağını kapatayım. Onu ocağa, ocağa koyayım şöyle. Ocağıma koyayım arkadaşlar. O kaynasın. Kaynamaya başlayınca da altını kasarız. Şimdi ben tripodumu bu tarafa çevireyim. Lavabodan tarafa çevireyim. Burada keşkem var. Keşkem yıkadım, güzelce ıslattım. Tekrar bir daha yıkayayım. Bayağı dört beş kat yıkadım ben bunu arkadaşlar. Keşkemi de bu düdüklüye koyacağım. Burada bir kilo keşkek var. Hepsini pişireceğim. Bir kilo keşkek. Bize anca yeter. Yeterse. Torunlar falan seviyor keşke arkadaşlar. Keşkek de her zaman pişmeyen bir yemek değil. Yani her zaman pişen bir yemek değil. Yanlış söyledim. Böyle kalabalık zamanlarda güzel oluyor. Keşkemi de şimdi onu da alayım ocağa. Ne oldu kızım? He? Şimdi keşkemi, etimi koydum ocağa kızlar. Gelin yanıma gelin, el sallayın. Gelin hepiniz de.
Ne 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 yatayım?
Heh.
Çocuk odasında.
Tamam, sen buraya koy, ben atarım. Hepiniz de yanıma gelseniz Elif. Böyle torunlarım var. Torunlarıma yemek yapıyorum. El sallayın hepiniz de. Tamam, ay beni yıkıyorsunuz. Hadi git. Hadi siz içeri gidin babaanne.
Biz korkuyoruz.
Kapı açık dursun, siz içeri gidin.
Tamam, biz korkuyoruz.
Şimdi ben
Bir başlası gibi.
Nohudumu koyacağım arkadaşlar. Anneleri bir yere gitmişti. İçeride torunlar yalnızdı. Korkmuşlar. Korkacaklar, korkacak bir şeyler konuşup konuşup sonra da korkuyorlar. Ya korkacağınız şeyi madem neden anlatıyorsunuz? Bu da üçüncü düdüklüm arkadaşlar. Üç tane düdüklü var bende. Üçü de ancak yetiyor.
Elif abla gel görevlerimizi tamamlayalım.
Şöyle nohudumu da koyayım ateşe, ocağa. Normalde ben bunu hava güzel olsa evin önünde odun ateşinde pişirirdim. Ama hava yağmurlu, ara ara yağmur yağıyor, soğuk. En çık olacak. Ondan bugün düdüklüde pişirelim arkadaşlar. Bunda suyu çok oldu. Şöyle. Bu düdüklümün kapağı bayağı bir ağır. Şimdi nohudumu da buna, bu düdüklüye koydum arkadaşlar. Yine bu tarafa çeviriyorum tripodumu. Şimdi burada şerbetim kaynıyordu arkadaşlar. Bayağı on beş yirmi dakikadır kaynıyor bu şerbet. Şimdi kaynayan şerbetimin içine bu peynirli Kemalpaşa tatlısını dökeceğim. Biraz böyle kaynayacak arkadaşlar. Tatlım pişti arkadaşlar, pişiyor. Şerbetle beraber kaynıyor.
Anne olmuyor.
Bayağı büyüdü kaynadıkça, şerbetini çektikçe kocaman kocaman oldu. Biraz daha kaynaması gerekiyor. Et suyundan nohuda, keşke, kemikli etin suyu da çok güzel oluyor arkadaşlar.
Selam arkadaşlar tekrardan. Ben yine yürüyüşe gidiyorum. Temiz hava çok güzel. Yağmur yağıyor, açıyor. Biz de hemen yürüyüşe çıkıyoruz. Kızım geldi. Kızımla iki gündür yürüyüş yapıyoruz. Bugün on bin adım hedefim. İnşallah on bin adım yapmayı düşünüyorum bugün. Evde yemeklerimizi yaptık, işlerimizi bitirdik. Şimdi yürümeye çıktık. İki saat yürüyeceğim bugün arkadaşlar. Arkadaşlar yürümeyi çok seviyorum. Hele böyle havalarda. Soğuk da değil, sıcak da değil, çok güzel. Hava mis. Arkadaşlar o kadar çok yağmur yağdı ki Allah verdi yağmurumuzu. Yolun kenarlarına ne kadar sular birikmiş. Çok güzel. Ek- Ağaçlar yeşermemiş daha arkadaşlar. Bunlar Şubat'ta başlarlar yeşermeye. Şöyle şu yokuştan çıkacağız şimdi. Bahçe aralarına gittik.
Bak bunlar çiçek.
Ha, kiraz ağaçları bak şey olmaya başlamış. Bunlar açacak, bunlar çiçek olacak. Kiraz bu. Meyve ağaçları uyanmaya başlamış. Tomurcuklar şöyle. Kupkuru ağaca can veriyor Allah'ım. Yeşertiyor, meyve veriyor ağaçlar. Hava bulutlu olduğundan arkadaşlar biraz karanlık çıkıyor ama şu manzara da çok güzel. Dağlar. Ali, babaannem. Bugünkü yemeğimiz keşkek, nohut, et. Servisimiz bu şekilde arkadaşlar. Biz keşkeği bu şekilde yiyoruz. Bize afiyet olsun.
O yaşta oluyor.
Hı? Ne? Ne? Sen de mi telefon?